Preview, preview, preview.
Selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu az önce izlediğiniz intronun nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi bunun için öncelikle Pixellab uygulamasını kullanacağız. Buradan ee, sade bir logo ve yazı ayarlayacağız. Ve Kinemaster uygulaması ile de animasyonlarını ayarlayacağız ve intromuz bu hale gelecek. Şimdi hazırsanız hemen intromuzun yapılışına geçelim. Şimdi öncelikle Pixellab uygulamasını açtık. Buradan YouTube kapak resmi boyutunda on altıya dokuz olacak. Şimdi buradan logomu seçiyorum kendi kanalımın. Ve ben bunu bu şekilde yapıyorum. Tamam. Daha sonra ortalıyorum. Ve yeni metin oluşturuyorum. Şunu da kilitleyelim ki hareket etmesin. Şimdi bunu kendi kanalımın ismini yazıyorum. Evet, bu şekilde yazdık. Şimdi buna bir de yazı tipi bulmak kaldı. Ben buradan hangi yazı tipini kullanacağım? Bunu kullanmak istiyorum. Az küçültebiliriz. Şuradan kırk beş boyutunda olacak. Ve şöyle de aralık verelim. Tamam. Şimdi bunu sabitleyelim. Şöyle ortaladık. Aynen bu şekilde. Biraz yukarı doğru pozisyonunu ayarlayalım. Ve tamam, bu şekilde yaptık. Şimdi son olarak ne kaldı? Arka planımızın rengi. Bunu da siyah yapıyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi kaydettikten sonra Kinemaster uygulamamıza geçiş yapabiliriz. Ee, kaydedeyim bir dakika. Evet, şimdi Kinemaster uygulamamıza geçelim. Kinemaster uygulamamızı açıyoruz ve buradan yeni oluştur tıklıyoruz ve bir proje oluşturalım. Şimdi buradan e, animasyonumuzu seçeceğiz. Ben e, animasyon boyutlarını kendime göre ayarladım ama ben size orijinal halinizi indirme linkini atacağım. Oradan orijinal halini indirebilirsiniz. E, benim gibi hata alıyorsanız da e, başka bir uygulamadan kendinize göre ayarlayabilirsiniz boyutlarını. Tamam. Animasyonumuz aynen bu şekildeydi. Şimdi katmandan buradan e, Pixellab'dan yaptığımız logoyu e, buraya ekleyeceğiz. Şimdi açılmasını bekliyoruz.
Evet. Buradan açıldı. Ve bunun boyutunu büyütüyorum şuraya kadar. Şimdi bunu şöyle tam ekran şeklinde yapalım. Tamam, bu şekil kalsın. Daha sonra ben buradan ee, karıştır diyoruz. Ve bunu seçiyoruz. Tamam. Bu şekilde seçtik ve onaylıyoruz. Onayladım, tamamdır. Hani bir oynatalım nasıl olmuş. Aynen bu şekil olacaktı. Şimdi dostlarım bunu böyle bir öncelikle yakınlaştıralım. Ama yakınlaştırmadan önce şöyle bir, bir dakika. Bir şey eklemek istiyorum ben. Medya diyoruz. Buradan boş e, bir e, boşluk bir şey ekleyeceğiz. Beyaz bir renkli bir beyaz renk ekleyeceğiz. Daha sonra bunu siyah dönüştüreceğiz. Şuradan ekleyelim ve büyütelim. Şimdi şuraya kadar bir gelsin. Tamam, bu kadar yeterli bence. Tamam. Şimdi bunu büyütüyoruz. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, şimdi şöyle ilerleyelim. Geriye doğru. Tamam, burada başlasın, tamam mı? Ya da şurada başlasın, bir dakika. Tamam, burada başlasın. Buradan şimdi bunu tıklıyoruz. Daha sonra buradan ayarlamasını da yapalım. Bunu on dörde getiriyoruz. Evet, bu şekilde getirdik. Daha sonra buradan keyframe'ini atalım. Tamam. Bu şekilde attık buraya. Daha sonra şöyle ilerliyoruz.
Tamam, buraya bir keyframe'ini daha atıyorum. Şimdi bunu buradan geldikten sonra buraya kadar bu şekilde gelecek. Bu arada bunun rengini de hemen şuradan ayarlayalım. Siyah renk seçiyorum. Evet, tamamdır, artık burada işlemimiz bitmiştir. Evet, şimdi bir oynatalım nasıl sonra şu kısma doğru geliyor. Bu kısma doğru geliyoruz. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Hızlı şekilde ilerliyoruz. dört bin civarlarında. dört saniye. Tamam. Buraya da bir keyframe'ini atıyoruz. Ve yukarı çıkıyoruz. Bir dakika, şöyle mi olsaydı? Biraz boyutunu küçültelim. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, aynen bu şekilde yapıyoruz. Şimdi son olarak bir efekt ve müzik eklemek kaldı. Buradan çıkartma diyorum. Bunu seçelim. Daha sonra bunu da büyütüyorum buraya kadar. Evet, harika bir görünüm elde ettik. Şimdi son olarak müziği ekleyelim. Şuradan ses de benim klasörlerde şu müziği ekleyeceğiz buraya. Evet, bir deneyelim nasıl olmuş. Aynen böyle güzel. Şimdi gelelim bunun fazlalıklarını silmeye. Şuraya kadar, tamam mı? Geliyoruz. Buraya kadar geldikten sonra buradan tamam, bu şekilde siliyoruz. İşlemimiz bitti artık. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bitti. Ee, son olarak ne kaldı? Şuradan şunu da ekleyelim de ayarlardan. Video ayarlarına geliyoruz. Şunu aktif hale getiriyoruz. Tamam, aktif hale geldi. Bu videomuzun otomatik olarak kapanmasını sağlayacak. Evet.
Gördüğünüz gibi aynen böyle kapanmasını sağladı. Evet dostlarım, videom aynen bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.